Kadar yavaşlatmaya, baltalamaya çalışıyor. Baltalamaya çalıştığı Cumhurbaşkanı'nın Esad'la görüşmesi değil.
Tam bunu nasıl yapıyor?
Ne yapıyor?
En fiili olarak.
Bayrak yakma işi, diğer işlemler nereye kadar?
Tamam.
Biz burada neyin ne olacağını Ağustos ayı geliyor. O gün göreceğiz.
Tamam.
Ağustos ayındaki seçim konusundaki duruşlar ne olacak? O duruşlara yakın Türkiye'nin tavrı belli. Türkiye o tavrı koyduğu zaman neyle karşılaşacağız? Bakın yani bazı şeyleri burada Sayın Cumhurbaşkanı'nın ısrarla bunu söylemesinin nedeni
Ya demek ki bunun bir sınırı var.
Ağustos'ta öyle bir seçim olabilecek mi PKK'nın sözde seçimi?
efendim eğer seçim yapıyoruz derlerse Türkiye bir harekat yapacak.
Hı hı.
Bu Allah'ın emri. Yani bu açıklanan konuşma, eğer Türkiye zaten sessiz kalırsa, bu seçime seyirci kalırsa otomatik olarak bundan sonra söylediği hiçbir şey bu konuda kale alınmaz. Ama bu arada bu duruşuyla aşağıdaki kadroların da Esad'ın da bu seçime karşı koyar tavrını pekiştirirse, yani siz hep odaklanıyorsunuz görüşmenin şekli. Aşağıda istihbaratların, savunmanın, Milli Savunma Bakanlığı kadrolarının ve Dışişleri kadrolarının yaptıkları o temaslar, görüşmeler, bu ayrıntıları konuşuyorlar. Şimdi bu nedenle burada görüşmenin saati zamanından çok bu konudaki yapılanları devirecek söylemler önemli.
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bu söylemleri bu noktada. Bakın biraz evvel Hakan Bey ne söyledi burada? Hakan Çelik dedi ki ve Yunus da aynı şeyi biraz evvel söyledi. Angajman varsa hikayesinden başlayıp açıkladı.
Hı hı.
Yani Amerika ne diyor? Siz diyor insani ilişkileri uğraşın filan ama seçimi hiç gündeme getirmiyor. Seçimi engelleyin demiyor. Bakın şunu yapın demiyor. Bu nedenle bu tür şeyler diplomasi kullanılarak bazen eylemleri de durdurma amacı güder. Savaşlarda bile öyle değil midir? Elçiler gönderilsin birbirine ta yüzyıllardır. Onlar görüşürken sen yine savaş için saldıracaksan ki yapacağını yapıyorsun. Bu yönüyle baktığımız zaman şu anda özellikle Sayın Cumhurbaşkanı ne diyor? Diyor ki görevi Hakan Fidan'a verdim. Bunun manası ne demektir? Diyor ki bu görüşmeler o bakanlığın, Dışişleri Bakanlığı ki dün Hakan Fidan demedi, Dışişleri dedi basın toplantısında.
Hı.
Uçakta herhalde Hakan Fidan'ın adını dillendirmiş.
Evet.
Bu konuda neyi söylüyor? Diyor ki o seviyedeki görüşmeler devam ediyor.
O görüşmelere benim verdiğim açık çek şudur. Görüşmeye hazırım. Davet etmeye hazırım. Ona göre ne gerekiyorsa o yetkinizi kullanın diyor.
Ya bunda bir sorun yok Sayın Bakanım.
Ama Amerika el altından çalışıyor.
Bunda ama şu var. Yani burada Amerika'nın ben şöyle bir şey hissettim.
Yani bence Yunus tekrar ilk başlarken söylediğini, bak Yunus tekrar söylerse söylediğini damga vuracak bu programa.
Yani sizin de dediğiniz gibi provokasyonlarla, şunlarla, bunlarla artık Türkiye'yi engelleyemiyorlar. Bakın provokasyonlarla vesaireyle PKK aparatlarıyla tutup da yani Türkiye'yi engelleyemiyorlar. Şimdi ne yapacak o zaman? Emperyalizmin kuralı vardır. Sizi engelleyebiliyorsa engeller, engelleyemiyorsa anlaşır. Yani sanki ABD'de buna yönelik bir dönüşüm mü diye ben böyle bir sinyal mi diye Yunus'a sormak istedim.
Ama Yunus'un anlattığı şey çok farklı biraz evvel başlarken.
Ya burada şu da var.
Yunus çok
Şimdi Amerika'da, yani Washington'daki hava, ben Yunus kadar güzel Washington söyleyemem bir türlü. O yüzden <laughs> rekabete girmiyorum.
Washington.
Amerika'daki yani bizim temaslarda hep söylenen şu. Evet, siz burada ılımlı bir şey çiziyorsunuz ama saha gerçeğiniz çok farklı. Sahada CENTCOM tüm birikimlerini PKK'ya vermiş durumda. PKK ile çalışıyor ve sahadaki gerçek Brett McGurk PKK'yı bundan sonra nereye oturtacak onun çabası içerisinde.
tabii.
Şu ana kadar çok güçlü bir şekilde engelleme çabası ortaya çıkmadı. Belki süreci takip ediyorlar. Belki de engelleyemeyecekler. Çünkü bir süreç yürüyor.
Öyle görünüyor.
Fakat sorun şu, Brett McGurk açısından. Diyor ki Putin gelirse, Trump gelirse beni gönderecek. Zaten geçmişte de kovmuştu.
Evet, kovmuş.
Ben gitmeden PKK'yı ne yapayım? Önce Şam rejimiyle bir diyalog kurdular. PKK'yı Suriye ordusuna aynı Irak'ta Haşdi Şabi'yi ekledikleri gibi eklemlemek istediler.
Eklemlemek istediler.
O zaman Şam dedi ki Suriyeli olmayanları gönder, Suriyeli kalanlarla ilgili müzakere edelim. Gönderdiklerinde ortada PKK kalmıyor çünkü. Onu yapamadılar. Türkiye eğer böyle bir himayeyi kabul etseydi ki Türkiye PKK'yı nedir? Beka sorunu olarak görüyor. Öyle bir şey kabul edebilir mi? Onu da başaramadılar. Sonra döndü. Orada işte seçimle birlikte ona özel bir yapı oluşturmaya çalışıyor. Yani ben gittikten sonra PKK varlığı burada sistem içerisinde özel bir yapısı olsun, dokunulmasın çabası içerisinde. Normalleşme süreci neyi getirecek? Tabii ki iki devlet oturup konuşunca PKK'nın aleyhine işleyecek bu süreç.
İşte burada Abdülkadir abi, burada şimdi sorun, şimdi burada sorun,
Mültecilerin lehine işleyecek. Suriye'nin dünyaya açılması yönünde işleyecek ki bu Amerika'yı çok memnun etmez.
yani burada işte bakın şu soruyu sormak lazım Yunus'a.
Evet.
Şimdi PKK konusunda böyle bir açmaz
Birkaç şey söyleyebilir miyim Fulya?
Evet.
yaşanırken,
Tabii.
Tamam. Evet.
buyur Yunus, seni dinleyelim.
Yani Brett McGurk'ün bu politikalarını Beyaz Saray ne kadar destekliyor?
Kusura bakmayın hocam,
Ses Eray Hocam.
Ama tamamen işi
birkaç saniye tabii geride olduğu için siz başlamıştınız.
Ses geç geliyor.
sahaya bırakmış durumdalar.
Bir dinleyelim Yunus'u.
Şimdi birkaç şeye açıklık getireyim. Bir, şunu söyledik. Şu an Biden'ın zaten başını kaşıyacak vakti yok Suriye ile ilgili diye. Yani bence şu an Biden yönetiminin ilk 5 hayati konusunu koysak Suriye ilk 5'e girmez. Ama Amerika Birleşik Devletleri bir kabile devleti değil. Mutlaka tabii ki de birimleri, yetkilileri, ordusunun belli bölümleri, CENTCOM'u mutlaka Suriye konusunda her gün ilgilenenler, her gün orada farklı planlar yapanlar ya da planları bozmaya çalışanlar var. İlk önce bir ona bir açıklık getireyim dedim. Belki hani yanlış anlaşılmış olabilir. Yani Amerika Suriye'yi unuttu, yani ne yaparsak yaparız gibi bir değerlendirme değildi o. Ama şöyle de bir durum var tabii Amerika Birleşik Devletleri'nde. Şayet bütün kurumların, medyanın, işte burada bizim çalıştığımız gazeteci arkadaşlarımızın gündemine girecek bir konu mu? Kesinlikle değil. Ve kongre dahil işte herkesin birleşip aynı anda Suriye konuştuğu zamanlar 5 sene, 6 sene, 7 sene önceydi. O zamanlar bitti. Büyük ihtimalle bir daha geriye gelmeyecek. Hatta hatırlayalım, Ekim ayında Türk Silahlı Kuvvetleri Suriye'nin kuzeyini günlerce bombaladığında biz gitmiştik işte Pentagon'dan her gün yayın yaptık o zamanlar. Bir şey dememişlerdi. Yani tamam siz hani yapın ama yani çok da fazla orada istikrarı bozmadan yapın gibi bir cevap vermişlerdi. O zaman da görmüştük biz aslında bu değerlendirmenin aslında biraz daha doğru olduğunu. Yani Suriye şu an ilk 3'e 4'e girmiyor Beyaz Saray'ın gündeminde, Pentagon'un gündeminde. Şöyle bir durum da var. Burada yeni başkan seçilirse, yani Biden görevden ayrılırsa bu bütün işte Beyaz Saray'daki Ulusal Güvenlik Konseyi'ndeki Orta Doğu yetkilileri masalarını toplamaya başlayacak. Dosyalarını kaldırmaya başlayacak. Çünkü artık Trump'ın bürokratları devreye girecek. Böyle bir kan değişimi de yaşanabilir. Farklı fikirlerle gelebilirler. Bunların hepsi olası. Ondan dolayı hani şu an konjonktür niye uygun gibi görünüyor? Çünkü müthiş bir belirsizlik var, müthiş bir fırtına var Washington'da ve şu an işte Suriye ile ilgilenen bürokratlar da kapı dışarı edilmek üzere olabilir.
Doğru.
Bunların hepsini bir araya koyduğumuzda ABD çok da yüksek sesle bir tepki göstermiyor. Bir de şu seçimler konusuna değineyim. O da konusu geçti kısaca. Hatırlarsanız CNN Türk'e yaptılar bütün bu özel açıklamaları seçim ertelendiği zaman. Dediler ki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 2254 kararına göre Suriye'de seçimler adil, şeffaf ve yani kapsayıcı olmalıdır.
Kapsayıcı. Kapsayıcı.
Kapsayıcı.
Biz bunların şu an olduğunu görmüyoruz. Ondan dolayı Suriye'de hiçbir seçim yapılmamalı dediler ama Şunu da söylediler ikincide. Biz burada bir özerk yönetimden bahsettiler. İlk kez hani onu da
Evet.
Evet.
duyurmuştuk. Ne diyorlar? Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimi dahil aktörlere söyledik, seçim yapmayın dedik. Şimdi biraz iki tarafa da oynuyor orada Amerika. Türkiye çok bastırdı Amerika'ya, iptal ettirin bunu diye. Amerika da dedi ki yapmayın bunu. Hatta bize söylediler. CNN Türk aracılığıyla Türk kamuoyuna duyurdular.
Ağustos'ta tavırları ne olacaktır sence Yunus?
Ne dediler? Merak etmeyin, biz onlara söyledik. Ama bunu söylerken de özerk yönetim geldi. Fulya, o konuda da şöyle söyleyebiliriz. ABD
Kesildi.
Hı hı.
Tekrar alınacak.
Yani Ağustos'ta ne olur peki Özay abi?
Fulya, şöyle şimdi şunu söyleyeyim. Bir, Türkiye
Türkiye bu seçimi yaptırmaz.
Yaptırmaz. Bakın yani ne Ağustos ne bir şey.
Hı hı.
Kesinlikle ben de yaptıracağını düşünmüyorum ama.
Buyurun.
konuşabilir miyim?
Buyur abi.
Tamam. Şimdi bir, Amerika Birleşik Devletleri'nin umurunda bile değil bizim Esad'la görüşüyor olmamız.
Hı.
Umurunda olan şey şu: biz Esad'la anlaşır. Esad'ın ordusu bir taraftan, Türk Silahlı Kuvvetleri bir taraftan PKK, YPG güçlerini bulundukları yerlerden temizler ve Suriye'nin tekrar toprak bütünlüğü sağlanırsa bu Amerika'nın yaptığı o kağıttan kulenin yıkıldığı anlamına gelir.
Hı hı.
Dolayısıyla da bu zaman çok ilgilenirler. Ama şu anda bir görüşme süreci başlayacak. Bu görüşme süreciyle ilgili bir dertleri yok. İki,
Normalleşeceğine dair umutları da mı yok?
hayır şöyle, o normalleşmeden ne çıkacağı önemli. Yani normalleşme ortak askeri harekat mı çıkacak? Türkiye'de bulunan Suriyelilerin gönüllü geri dönüşüyle ilgili bir süreç mi çıkacak? Esad şu ana kadar terör örgütünün seçimiyle ilgili Amerika'nın söylediklerini konuşuyoruz. Esad ne dedi? Esad'ın hamisi Moskova ne dedi? Ağızlarını açtılar mı?
Doğru, onlar da çok sessiz kaldı.
Dolayısıyla şimdi bir şeyi çok net görmek lazım. Bakın
Hiçbirisi ses çıkarmadı dedi.
Evet.
Türkiye'de şöyle bir durum var. Amerika'ya kızdık, Rusyacı olalım. Rusya'ya kızdık, Amerikancı ya da ABC olalım. Böyle bir şey değil. Biz tek başımızayız. Şunu hiç unutmayalım.
Doğru.
Rusya ve Amerikan Genelkurmay Başkanları Ukrayna Savaşı'ndan önce oturdular. Helsinki'de, Finlandiya'da 5,5 saat bizsiz Suriye konuştular. Kardeşim sınır benim sınırım ya. Toprak bütünlüğü risk altında olan benim. Sen Rus ve Amerikan Genelkurmay Başkanları oturdun 5,5 saat Suriye konuştun. Dolayısıyla bir, bizim burada kendimizden başka güveneceğimiz kimse yok. İki, Esad güçleri bugüne kadar terör örgütü PKK, YPG ile tek bir kısa çatışma dışında hiçbir sıcak çatışmaya girmediler. Hakeza Rus güçleri de öyle. Tamam mı?
Hı.
Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya dünyanın her yerinde kapışıyor ama Amerika boşalttığı bölgeleri Türk askeri girmesin diye Rus askerlerine bırakarak çıktı. Şimdi Amerika'yı ve Rusya'yı genel düşmanlıkları üzerinden okuyamayız Suriye'de.
Hı hı.
Suriye'de bir başka hikaye var. Ve söylediğim gibi terör örgütünün seçim çabasına dair hiçbir bir şey söylemedi. Şimdi geleceğimiz yer şurası. Ağustos'ta seçim olur mu? Olmaz.
Türkiye'nin ne söylediği belli. Amerika Birleşik Devletleri de bizi kaşımızı gözümüzü sevdiği için değil. Bakın gözümüzden kaçanı söyleyeyim. Amerika İsrail'e o sivilleri öldüren büyük bombaları yeniden yollamaya başladı. Amerika şu anda Netanyahu Lübnan'a da saldırıp Trump gelinceye kadar savaşı uzatmaya çalışacak mı bunun derdinde. Rusya-Ukrayna savaşında Batı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği Batı istediğini alamadı demek aslında Batı kaybetti demek. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın biraz önceki röportajında Batı'nın beklentisinin yerine gelmediği, Batı'nın kaybettiğini söylüyor.
Tabii. Aynen, aynen.
Bakın bütün bunları alt alta yazdığınız zaman dünyada bir başka yeni okuma çıkıyor. Ama neyi görüyoruz biz? Suriye'nin resmi haber ajansı SANA çeşitli dillerde yayın yapar. Bunlardan bir tanesi Türkçedir. Bundan 6 ay önce dilleri çok kötü, zehirli bir dil kullanıyorlardı. Türkiye ile ilgili yaptığı her haberde. Şimdi o dili düzelttiler. Ha. Bu arada neyi gördük? Kandil'deki terör ağları birkaç kere Esad'a bizi gör, bizle temas kur diye selam çaktı. Niye? Çünkü Afganistan'dan giden Amerika Birleşik Devletleri'nin buradan gitmemesi söz konusu olamaz. Ama endişeyi söyleyeyim. Eğer terör örgütü PKK, YPG gerçekten bizim düşündüğümüz kadar çok İsrail'in kontrolündeyse Trump gibi bir İsrail sever geliyor. Şimdi geçen seferden farklı olarak Trump gibi bir İsrail sever geliyor. O İsrail severin bu terör kartını ne kadar kullanıp kullanmayacağını bilemiyoruz. Çünkü dengesi olmayan bir adamdan bahsediyoruz.
Öngörülemez bir adam.
Ama aynı zamanda Ukrayna Savaşı derdi var. Aynı zamanda Çin'le müthiş bir ekonomik savaşı var ve Pasifik habire ısınıyor. E şimdi nasıl olacak? Ama unutmayın.
Bir de Afrika var.
Amerika'nın devlet politikası şudur. Trump ve Biden birbirinin zıttı iki adam değil mi? Suudi Arabistan'ı ve diğer Arap ülkelerini İsrail'le barıştırma, dost etme fikri Trump'ındır. Uygulayıcısı, bu barışmayı sağlayan adam da Trump'ın damadı David Kushner'dir.
Şunlar.
Amerika Biden geldi, Trump'ın her şeyine düşman ama bu devlet politikasını devam ettirdi. Şimdi görmemiz gereken birkaç tane şey var. Türkiye-Irak ilişkisi iyi gittiği sürece Türkiye-Suriye ilişkisi iyi gitmeye mahkumdur. Amerika'ya rağmen mahkumdur. Çünkü mantık kuralları bunu söylüyor. Zenginliği paylaşmaktan bahsediyor Türkiye. Ama görmemiz gereken hikaye Amerika'ya kızdım, Rusyacıyım, Rusya'ya kızdım, Amerikancıyım değil. Ben Türkiye'ciyim kardeşim. Ben kendi ülkemin menfaatini düşünüyorum. Hiçbirinin sesi çıkmadı. Şam ya kendi toprak bütünlüğünü tehlikeye atacak seçimle ilgili laf etmedi. Yani neyi konuşuyoruz? Çok net Sayın Cumhurbaşkanı'nın Esad'la yapacağı konuşmanın gündem maddelerinden bir tanesi muhakkak bu terör olacaktır.
Tabii.
Esad güçlerinin terörü görmezden yana gelen, bak şu anda terör örgütünün denetiminde olan bölgelerde Esad güçlerinin karakolları var. Havalimanları, ana yollar vesaire Türkiye'ye karşı görüntü olsun diye aldılar oraları. Tamam? Birkaç kere gerildiler. Etrafları sarıldı, o oldu, bu oldu. Ama hiçbir şey olmadı.
Yani bir zımni anlaşma var aralarında. Ha, Esad artık kendini terörden arındıracak kadar güçlü hissediyor mu? Öbür taraftan Rusya İdlib İdlib diyor, oradaki rejim karşıtlarını söylüyor. Onlar rejim karşıtı da PKK, YPG şey mi? Esad'ın askerleri mi? Onlar Suriye'den toprak istemiyorlar mı? Onlar Suriye'den otonom istemiyorlar mı? Şimdi Rusya'nın da burada kafası karışık. Yani niye sadece İdlib, niye PKK, YPG'ye karşı Rusya'nın gıkı çıkmıyor? İlham Ahmet Amerika'ya da gitti, Rusya'ya da gitti. Ama Amerika'da dışişlerinden alt gruplarla görüşürken Moskova'da Lavrov tarafından kabul edildi. Yani PKK'nın Suriye kolunun siyasi ayağındaki isimlerden bahsediyoruz. O yüzden de Türkiye son derece gücü yerinde. Amerika Birleşik Devletleri'ne de söylediği bu seçimi engelleyin, yoksa ben engellerim. Bu pozisyondan geri adım atılmış bir nokta yok Türkiye açısından. Ve hazır olalım. Biden bu saatten sonra ağzıyla kuş tutsa ki artık hani Ukrayna Devlet Başkanı'nı Putin diye Zelenski'ye anons ettikten sonra bitmiş demektir o. Ağzıyla kuş tutsa Amerikan halkı vejeteryanım diyecek ve o bir daha olmayacak. Biz Trump'ı hazırlayalım kendimizi.
Hı hı.
Trump'ın yardımcısı kim olacak?
Hı hı.
O yardımcının Türkiye'ye bakışı ne olacak? Trump gibi bir İsrail sever nasıl bir Orta Doğu fikriyle yola çıkacak? Bütün bunların hepsini görüyor olmamız lazım. Ama kesin olan şey şu. Bir, biz güçlü olmak zorundayız. İki, Esad'ın da kendi ülkesinin toprak bütünlüğünü korumasına ikna etmek durumundayız. Suriye'nin toprak bütünlüğünü Türk Silahlı Kuvvetleri ve Türkiye koruyor şu anda.
Evet.
Durumun özeti bu.
Evet.
Yunus bağlandı bu arada, uzatmayayım ben de.
Evet. Yunus geri geldi. Evet sevgili Yunus, bu Ağustos'taki sözde seçimle alakalı konuşuyorduk. Yine mi bir teknik sıkıntı olmuş? Peki tekrar arkadaşlarım ayarlasınlar.
Ya şimdi burada tabii şey çok önemli. Hani özel bir dakika bak bir dakika.
Ama şunu anlıyoruz Eray Hocam.
Bir dakika.
Kasım'a kadar ABD'nin gündeminde bu Suriye meselesi en azından şimdi onların mevzusu başka.
Ben de onu diyorum. Şimdi bu
Onların şu an derdi seçim.
işte ama şimdi bu arada McGurk'ün de derdi burası.
Zamanda doğru zaman.
Yani şimdi McGurk'ün de derdi Biden gitmeden burada bir defakto durum oluşturabilmek. Yani o yüzden aslında zaman çok kritik, kısa ve kritik.
Hı hı.
Yani bu süreçte hani Esad Türkiye ile birlikte hareket etmeye karar verecek mi, vermeyecek mi? Bu çok önemli ve o yüzden dedim geçen programda da, yani bu Eylül'e Ekim'e kalmaz. Bu olacaksa bugünlerde olur.
Tabii yaz bitmeden.
Ha, yani öyle çok gecikmez.
Ama alt kadrolar
Bitmeden.
Bu olursa ancak hani bir süreç başlar.
anlaşmamışsa nasıl olacak?
Hı hı.
Suriye'nin bütünlüğü noktasında PKK'nın yok edilmesi için Suriyelilerin geri dönüşü, Belki yani bu süreçler bitince bir takvim, Türk ordusunun kademeli olarak geri çekilmesi, işte Özgür Suriye Ordusu güçlerinin anayasa çerçevesinde rejime nasıl eklemleneceği, bunun için rejimin ne gibi garantiler ortaya koyacağı, ne gibi güven arttırıcı tedbirler, adımlar atacağı. Yani iş yapacak iş çok, zaman kısa, süreç çok kritik. Yani hem McGurk için, McGurk demek yani ABD'nin derin devlet aklını ifade ediyorum. Hem Beyaz Saray için hem de bizim için. Hem de rejim için, herkes için yani baktığınızda. Şimdi ben şunu yani Yunus sağ olsun açıkladı, önemli. Yani neye bu sessizliği normalde ABD'nin bu PKK, şimdi Türkiye ne görüşecek Esad'la?
Ama
PKK'yı görüşecek. PKK nasıl yok edilecek onu. Şimdi burada ABD'nin bu noktada sessiz kalmasını ben bir şeye yoruyorum. O da şu, özellikle Donald Trump'ın hani gelecek olması nedeniyle zaten Suriye'den çekileceğiz diyen şu anki Suriye ile ilgilenen güvenlik bürokratlarının valizini, çantasını toplamaya başlamış olmaları.
evet. Hı hı.
İki, Asya Pasifik'e ve Ukrayna'ya NATO zirvesinden çıkan kararları okuduğumuzda ABD'nin ve Avrupa'nın bütün gücüyle Ukrayna'ya ve Asya Pasifik'e yönelmiş olması.
Aynen öyle. Bütün enerjilerini şimdi oraya kaydıracaklar.
Dolayısıyla hani ben şundan hep çekinirim. Ne zaman ABD böyle sessiz kalsa arkasından başka bir şey çıkar.
Ha.
Yani patlamalar, çatlamalar, bilmem neler, şunlar bunlar çıkar. Yani dolayısıyla baktığımda da hani bir güvenlik uzmanı olarak bu olaylar ilk çıktığında da dedim, beni aradılar, dedim bu gece biter bu iş. Böyle de oldu yani bir kısa sürede de provokasyona ve Sayın Cumhurbaşkanımız da çok net söylüyor.
Provokasyonlar için mi diyorsun?
Yani bunlara hazırız. Bu provokasyonları biliyoruz. Dolayısıyla hakikaten belki de son yani 2011 yılından beri, o son 13 yıldan beri ilk defa zaman kısa, dar, kritik bir süreç ama hem Türkiye için hem rejim için çok önemli bir fırsat alanı, çok önemli bir konjonktürel zemin oluşmuş durumda. Benim gördüğüm başka bir şey bulamıyorum buna. Yani Amerika'nın o emperyalist sinsi aklını da düşünüyorum ama ya o da olsa çok fazla yapabilecek bir şey kalmadı.
Ama ne kadar güzel ağzından bal akıyor. Benim söylediklerimi başka bir üslupla söylüyor.
Sayın Bakan, önce sizi dinliyoruz, sonra anlatıyoruz.
Ne? Hayır, ne dedin?
<laughs>
Ne dedin? Sessiz kalırsa muhakkak bir şey çıkar.
Evet.
Şu anda bir sessizlik var Amerika'da.
Evet.
Demek ki bu Amerika servisleri, istihbaratı kullanıp bir şeyi örgütleyip yapıyor. Şimdi siz hep takılıyorsunuz yukarıda liderlerin konuşmasına, ben başka şeye takılıyorum. Hakan Fidan'ın alt kadrolarının mutabakatına. Yani bu işe tamam görüşelim demek yeterli değil.
Tam 2 yıldır zaten bu görüşmenin oluşması için bir tesis var.
Görüşelim dedikleri an aşağıda bir şeylerin de anlaşılması lazım. Anlaşmaya varmaları gerekir.
Bu anlaşmaya varmaları gereken konuların ne olduğu konusunda bir fikrimiz yok. Biz söylüyoruz. Şu anda belki sığınmacıları konuşmuyorlardır. Belki başka konuları
Ama terörü muhakkak konuşuyorlardır.
Efendim?
Hı hı.
Terörü muhakkak konuşuyorlardır.
Terörü.
Tabii terörü konuşuyorlardır. Yani
Ve bence sığınmacıları da konuşuyor.
efendim onu konuşmazlar şimdi.
Çünkü sadece bakın burada Türkiye'deki sığınmacıların dönmesi değil. Türkiye'de 3,5 milyon sığınmacı var. Ya 11 milyon insan dünyanın çeşitli yerlerinde perişan vaziyette. Ürdün'de, Irak'ta, Suudi Arabistan'da, yani ikinci, üçüncü sınıf insan. En iyisi gene bizimkiler ya, bizim buradaki sığınmacılar gene en iyi şartlarda yaşıyor. Yani Arabistan'da olsun ya da Ürdün'de olsun, Irak'taki, hele Irak'takiler yani insanlıktan çıkmış durumda. Hani aslında Suriyelilerin o 11 milyonun geri dönüşü de belki 11 milyondan daha fazla dönecekler. Çünkü çoğaldılar. Yani bu anlamda sadece Türkiye için değil, yani Türkiye'deki sığınmacılar için değil, dünyanın dört bir tarafına dağılmış Suriyeliler için de bir ümit kapısı oluşuyor aslında.
Acaba Suriye onların dönmesini istiyor mu? Acaba onların dönmesini, Suriye acaba onların dönmesini istiyor mu?
Hı hı. Esad istemiyor mu?
Bilmiyoruz ki. Yani
İstiyor, birkaç kere çağrı yaptı.
Diyor, evet, böyle bir
Dönmeyeni
ama bir
açıklaması da oldu
vatandaşlıktan atarım falan diyor.
şey daha söyledi bir ara.
hatta.
Bunların da bize faydası var. Buraya para gönderiyorlar. Çalışıyorlar ya orada.
Hı.
Kalan ailelerine para gönderiyorlar. Yani bu konuda bir konuşmasında da Esad bunu böyle ağzından kaçırmıştı. Şimdi bakın buradaki temel yapı şu. Bu birliktelik, birlikte olma ihtiyacı ne zaman özellikle önem kazandı? Bu özel bölgenin gündeme gelmesiyle birlikte. İlk defa bu konuşmalar yapılırken seçim meçim yok ortada. Ekim 2022. Nerede yapıldı?
Tamam.
Hulusi Akar, o zaman Milli Savunma Bakanı, Moskova'da Suriye'nin Milli Savunma Bakanı ile beraber oldu.
Hı hı. Doğru.
Bir de Hakan Fidan İstihbarat Servisi.
28 Aralık 2022 Sayın Bakanım.
Efendim?
28 Aralık 2022 tarihinde.
İşte 2022.
Evet.
Ben Aralık 22 diyorum, sen 28 diyorsun.
28 Aralık, evet. Evet.
Onun için arada bir diyorum ya, Abdülkadir Selvi'yle istihbaratı öyle.
Ben de yazı için kontrol etmiştim de öyle katkı yapayım dedim.
Tabii. Tabii yani Aralık 2022, sen 28 diyorsun.
Evet, evet.
Ondan sonra görüşmeler başlıyor o arada. O arada görüşmeler başlarken biz neye odaklanıyoruz? Ve ondan sonra kendimize göre de bir şey kuruyoruz. Diyoruz ki hemen iki lider konuşacak. Hayır, iki lider konuşurken daha evvel pişirilmiş, hazırlanmış şeyleri konuşurlar. Yani NATO'da bu bildiri yayınlanırken bildiri konuları o liderlerin bir saat, 2 saat bir araya gelmesiyle oluşmadı ki. Bu bildirinin draftı önceden yapıldı. Dışişleri Bakanları baktı. Oradaki görevli büyük elçiler, hani daimi elçiler var. Her ülkenin baktılar, anlaştılar. Bazı kelimeler değişti, oluştu. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı uçakta yaptığı açıklamalarla basın toplantısında yaptığı açıklamaların bir kısmında bu bildiriye sokulmayan bizim taleplerimizin varlığından da söz etti. Hatta oradaki Tunuslu gazetecinin sorusunu yanıtlarken ki Gazze ile ilgili yaklaşımı da öyleydi. Şimdi bu durum böyle olunca aslında şu anda Türkiye'yi ilgilendiren konu Suriye ile bir normal artık tekrar üniter yapıyı sağlayacak, oradaki terör örgütlerini ortadan kaldıracak yapıyı oluşturmaktır. Şimdi bu yapıyı oluşturmamızı engellemek için de NATO toplantısının yapıldığı gün ne oldu? PKK adına NATO'ya, Avrupa Birliği'ne, bütün uluslararası kurumlara, insanlarına mektup gönderildi.
Mektup yazıp yardım çağrısı.
Ve Türkiye adeta farklı tanıtılmak istendi. Ama bakın bu mektubun bir gram etkisi olmadı şu anda. Neden olmadı?
Terör örgütü hep yapar onu.
Çünkü kimin kim olduğunu biliyorlar.
Yaptı.
Çok özür dilerim Sayın Bakan, destek vermek için söyleyeyim. Bakın bu sene 24 Haziran'da Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken'ın da katıldığı bir toplantıda ABD Dışişleri Bakanlığı insan kaçakçılığı raporu açıklandı. Raporda ilk kez kendi hamisi olduğu terör örgütünün çocukları kaçırdığı ve istismar ettiğini Amerika kabul etmek durumunda kaldı. Yani
İşte
Kabul etti ama bir yaptırım uygulaması konusunda da hiç
ay tabii ki yok, yaptırım olur mu?
yok.
harekete geçmeden, normalde kabul ettikten sonra bir yaptırım uygulanması için mekanizmaların harekete geçmesi lazımdı.
Ha. Ama o
Ama o da önemlidir. Yani kabul etmesi de önemlidir.
da neden geçmiyor? Çünkü oradaki müesses yapı kendi açısından bir şeyler yapıyor. Şimdi böyle olunca şu anda Türkiye'nin bu ilişkilerinin o iyi olmasını istemeyenler var. Şimdi mesela İran'ın Suriye ile sorunu Türkiye değil. İran'ın Suriye ile sorunu Suriye'nin Arap Ligi'nin içine girip Arap kimliğini varsayması. Çünkü orada da Vahhabilik ve Şii çatışması ve yarışması var. Yani şeyin içinde. Her ne kadar biz şurada milis güçler var vesaire diyorsak, bakın İsrail gelip Suriye'de İran'ın mensuplarını öldürebiliyor büyükelçiliğinde, komutanlarını öldürebiliyor ama aynı İran Esad'ın sarayına girip oradaki bazı generalleri, bazı albayları tutuklayıp alıp götürebiliyor. Şimdi bu böyle bir yapının olduğu bir noktada Türkiye şu anda akılcı politika güdüyor, akılcı görüşmeler yapıyor ve bu görüşmelerin aksamasını önlemek için de Cumhurbaşkanı hem içte hem dışa, yani birileri çıkıp mesela ben hatırlıyorum ilk Cumhurbaşkanı Esad'la görüşebilirim dediği zaman 2023 yılı Temmuz ayında herkes başladı. Ne işi var Esad'la? Esad bir teröristtir. Esad bir insanlık suçudur vesaire. Ne diyor şimdi Cumhurbaşkanı? Bu seferki işinde kimse demesin diye ailecek görüşüyorduk dedi. Tekrar görüşebiliriz dedi. Böylelikle bu söylemlerle bu işin bozulmasını ya da birilerinin bizi böyle tahrik etmesinin önüne geçmek istedi.
Peki.
Şimdi bütün bunlar oluşurken Şu anda Amerika,
Yunus Paksoy geldi.
Masum Hocam, ne zaman bitireceksiniz
Yunus Paksoy geldi.
ben Yunus sahnede yok diye yer dolduruyordum ya.
diye sabırsızlıkla bekliyorum.
<laughs>
Olur mu ya, yer doldurma falan öyle <laughs> demeyin de.
Vallahi billahi yani. Yani gerçi Yunus'un yerini dolduramaz kimse.
Yok ben şimdi.
Allah.